Merhaba arkadaşlar, Fatma Kılıç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerimle çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın lütfen. İlk önce ip numaralarımdan başlamak istiyorum. Kremim doksan, bakır rengim yedi yüz seksen dört, zümrüt yeşilim dokuz yüz yetmiş dört, pembem yedi yüz kırk dokuz ve açık zümrüt, yani bunun ip numarası yok, sadece açık zümrüt rengi diye geçiyor. Şimdi modelimize başlayalım. Şöyle boş zürafama düğümümü atıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle. Ben bir iki tane göstereyim. Diğerlerini de arkada yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buraya yaprak yapacağız. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine geçiş yaparak yukarıya doğru düğümümü atıyorum. Pırpırımın içine bir tane daha küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle ve aşağı iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Pırpırlarımız, üstteki pırpır, pırpırlarımız beş tane olana kadar aynı işlemi devam ettiriyoruz. Şöyle aşağıya iniyorum. Yukarıya çıktım ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Birazcık küçülteyim. Ve aşağı iniyorum tekrar.
Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Şöyle. Yaprağımı da düzelttim. Yukarıya çıkıyorum son kez. Ve son pırpırımı yapıyorum. Aşağıya iniyorum. İpimi ayarlayıp düğümümü sıkılaştırdım. Şimdi buraya iki tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Çok büyük olmayacaklar. Buraya çiçeğimizi yapacağız. Şöyle. Pırpırımın içine geçerek yukarıya düğümümü attım ve tekrar aşağı iniyorum son kez. Şimdi boş zürafama iniş yapıyorum. Buraya dokuz tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. dokuz tane zürafa yaptıktan sonra aynı şekilde yaprağımızı ve sinek kanatlarımızı yapıyoruz. Ama benim zürafam biraz daha büyük olduğu için iki, dört, altı, yedi neyse ancak kaldırır zaten. Gülümüz büyük olacak biraz.
dokuz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi tekrar buraya bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Artık daha göstermeme gerek yok. Bir tane gösterdim zaten. Ben diğerlerini de arkada tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben alt zeminimi tamamlayıp geldim. Şimdi çiçeklerimizin orta kısmına geçelim. Burada yaptığımız sinek kanatlarının ilkine düğümümü atıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok da büyük olmayacak yuvamız. Yuvamın içine geçiş yapıyorum. Buraya beş tane küçük sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Şöyle pırpırımı yaptım. İçine geçişimi yaptım ve aşağıya iniyorum. Birincisini yaptım. Şöyle ikincisini de yapıyorum. Üçüncüsünü de yapıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Biraz yer açıyorum kendime. Şöyle biraz küçülteceğim. Dördüncümü de yaptım. Şöyle biraz daha yer açayım kendime. Ve sonuncusunu yapıyorum.
Evet arkadaşlar, beş tane pırpırımı yaptım. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Diğer ipimi de takmıştım zaten. Şöyle şu ipimi bu tarafa alayım. Şimdi bu pırpırımın içine arkadaşlar dört tane pırpır yapacağım. Şöyle çok büyük olmayacaklar. Ve sonuncusunu yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar dört tane pırpırımı yaptıktan sonra yan tarafa geçiş yapıyorum. Buraya bir köprü oluşturuyorum ama e, çok yakın değil, çok da uzak olmayacak. Bu şekilde olacak. Şimdi aynı şekilde buraya da böyle dört tane, dörder tane pırpır yapacağım ve ipimi keseceğim. Evet arkadaşlar, ben e, alt renklerimi de bitirdim ve üst kısmını da bitirdim. Şimdi zürafalarımızın e, zürafalarımızı da çekelim ve videomuzu bitirelim. Şimdi şuradaki pırpırımın baş tarafına batıyorum. Şöyle düğümümü attım arkadaşlar. Şimdi pırpırımın içine geçiş yapıyorum. Şöyle buralara zürafa yapıyorum.
Şöyle çok küçük olmayacak zürafalarımız. Şimdi arada şurada köprü yaptığımız kısma iniyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Sıkıştırıyorum düğümümü. Yandaki pırpırımı geçiyorum. Düğümümü attım. Tekrar zürafalarımı yapmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Şurada bir pırpırım daha var. Onu da batıyorum. Zürafamı yaptım. Şimdi araya iniyorum. Şöyle ayarlıyorum ipimi. Aşağıya indim. Tekrar yukarıya çıktım. Zürafalarımı yapıyorum tekrar. Pırpırlarımın içine batarak. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle ipimi arkaya atarak ayarlıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Zürafalarıma devam ediyorum. Tekrar aşağıya iniyorum ara kısmına. İpimi ayarlıyorum arkaya çekerek. Ve tekrar yukarıya çıkıyorum.
Burada da arkadaşlar son yaptığımız yerde de aşağıya iniyoruz. Ve burada da ipimi kesiyorum. Şöyle şurayı da keseyim. Bu şekilde arkadaşlar ben diğer e, renklerimi de yapıp e, modelimin tamamını gösterip videomu bitireyim. Evet arkadaşlar, ben modelimin tamamını bitirip geldim. Çok güzel oldular. Şöyle göstereyim. Rengarenk, cıvıl cıvıl. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte denersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şöyle tersinden de göstereyim. Elimde ip kalmış. Şöyle ütüsüz hali. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel bir model. İnşallah dediğim gibi beğenirsiniz. Benimle birlikte denersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.